Efendim merhabalar. Ee, evet, ülke olarak ciğerimiz yanıyor. Orman yangınları ciğerimizi yakıyor. Bu toprakların, bu değerli toprakların en önemli değerleri içimizi yaktı. Ee, ormanlar, aynı zamanda insanlar da kaybettik. Dört tane vatandaşımızla da buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, öncelikle şunu söylemek lazım. Ee, bu tür felaketlerde, sel, işte deprem, afetlerde, orman yangınlarında ilk yapılması gereken şey şudur. Acıları paylaşmak. Acıları, acılar paylaşınca hafifler. Bu düsturla yola çıktığımız zaman, gerçekten e, birlik olduğumuz zaman, tek yürek olduğumuz zaman bu tür acıların üstesinden gelebiliriz. E, devlet bütün gücüyle müdahale ediyor. Binlerce insan, aynı zamanda vatandaşlar da bu konuda canhıraş bir şekilde mücadelesini veriyor. E, tüm donanımlarla, orman teşkilatının da aynı şekilde bakanlıkların da destekleriyle büyük bir mücadele veriliyor. E, dünyanın her tarafında yaşanan orman yangınları var. Şu anda devam eden, halihazırda devam eden Kaliforniya'daki yangınlar, daha önce geçen senelerde yaşadığımız, gördüğümüz Avustralya'daki yangınlar, dünyanın her tarafında o ya bu şekilde insan kaynaklı ya da başka türlü mevsimsel etkilerle yaşanan yangınlar da var. Doğrudur. Diğer taraftan da maalesef ve maalesef bazı medya kuruluşları, bazı siyasetçiler e, bunu yapmak, yani vatandaşla o e, yaşadığı acıları paylaşmak yerine yanlış bilgilerle, dezenformasyonlarla buradan bir siyaset üretmek peşinde. Çok büyük bir e, aslında bir acı bu. Hem ciğerimiz yanıyor, bir taraftan da ciğerimizi yakan bu insanlarla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Üç uçakla e, efendim bu yangınlara müdahale edilmeye çalışılıyor diye bir haber yayıldı. Öğrendik ki e, aslında mesele bu değil. Üç uçaktan çok daha fazlası olan, çok daha etkin, kat, kat be kat daha fazla su kapasitesi, taşıma kapasitesine sahip olan helikopterlerle mücadele veriliyor. Bunun üzerinden e, tezvirat yapmak, bunun üzerinden orada şu anda yangınla mücadele eden binlerce insanın da motivasyonunu kırmak demek değil midir bu? Bütün bunları taltif etmek gerekirken üç uçak diye yalan söyleyip de bunun üzerinden bir algı yönetmek, bunun üzerinden bir siyaset üretmek çok büyük bir ahlaksızlıktır. Çok büyük bir alçaklıktır. Şu anda ihtiyacımız olan tek e, vücut, tek yürek olmak ve bu yangınlara karşı millet olarak e, bu acıları paylaşmaktır. Ama maalesef dediğim gibi bir taraftan ciğerlerimiz yanıyor, diğer taraftan da yangın haline gelmiş, özellikle kendine muhalif diyen fondaş ve Türkiye'de de aynı şekilde bu fondaşı takip eden, aynı kafada olan muhalefet e, kafası da e, bizi bir taraftan yakıyor. Bu da bize acı veriyor tabii ki. Sonuç olarak da şunu söyleyeyim, çok geçmiş olsun. E, çok badire atlattık. Allah'ın izniyle bunu da atlatırız. Şimdiden e, tüm ülkeye, bütün bu e, yangın e, için, yangının söndürülmesi için çaba gösteren tüm ekiplere, devlete, oradaki vatandaşlara hepsine kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.